Ee, öncelikle pasif nedir, nasıl oluşturulur ee, sorusuna şöyle cevap verelim arkadaşlar. Az önce söylediğim gibi pasif yapısı, yani edilgen yapı tamamıyla be verb üç üzerine kurulu. Be fiilinin açılımlarını e, am is are olarak biliyorsunuz. Was were olarak biliyorsunuz. Yine e, am is are ve was were'ün dışında be fiilini e, kendisini yalın olarak bırakacağız. Be olarak ya da ing getireceğiz arkadaşlar. Being olacak ya da verb üç getireceğiz. Been olacak diyebiliriz. E, genel olarak İngilizce'deki cümle diziliminin subject, verb, object olduğunu biliyorsunuz arkadaşlar. Aslında biz buna aktif cümle diyoruz. Yani aktif cümleden kastımız herhangi bir cümlede o eylemi yapan özne arkadaşlar belli. Ve e, pasif cümle ne demektir? Edilgen yapı ne demektir? Edilgen yapıda arkadaşlar e, aktif cümlede gördüğünüz nesne, yani objeyi e, pasif cümlede özne pozisyonuna e, getireceksiniz. Yani objeler e, diğer yeni kurulacak pasif cümlenin e, öznesi haline gelmiş olacaklar. E, tabii ki objenin olup olmaması burada çok önemli. Çünkü pasif dizilimi tamamıyla objeye bağlı bir şey. Objenin bir cümlede olması da tamamıyla fiile bağlı bir şey, hatırlayın. Eğer fiil nesne alan bir fiilse cümlede objeniz vardır arkadaşlar. Cümlede objeniz yoksa zaten edilgen yapma, pasif yapma opsiyonunuz da yoktur. Objeyi başa aldıktan sonra arkadaşlar e, be verb üç yapısı, being verb üç yapısı ya da been verb üç yapısı İngilizce'de edilgen e, yapan, pasif yapan çekimlemeler olacak. Be fiilini, be verb üç fiilini açacağız biraz sonra, göreceksiniz. Am is are verb üç olarak, was were verb üç olarak yorumlayacağız. E, ve devamında da be verb üç, being verb üç ve been verb üç yapıları kalacak. Tabii ki e, pasif dizilimde, edilgen dizilimdeki amaçlardan bir tanesi de zaman zaman özneyi saklamaktır. Yani eylemin e, kimin tarafından yapıldığını belli etmemektir amaç. E, eğer özneyi belli etmek istiyorsanız, yani şu kişi tarafından yapıldı diyorsanız da o zaman arkadaşlar tarafından anlamına gelen by ile e, devamında da özneyi vererek cümleyi devam ettirebilirsiniz. Şu aşamada şöyle özetleyelim burayı. Aktif cümle olarak yorumladığımız subject, verb, object diziliminde objeyi başa alarak ve e, fiilleri mutlaka verb üç haline getireceğiz. Bunun da önüne be fiilini ve be fiilinin çeşitli çekimlemelerini getirerek pasif oluşturabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi e, az önce de söyledim arkadaşlar, bir cümlenin edilgen olup olmaması tamamıyla o cümlede obje olup olmamasına bağlıdır. Obje varsa edilgen yaparsınız. Objenin olup olmaması da hatırlayacaksınız. E, temel kavramlar konusunda ben size fiilleri anlatırken fiilleri bir ayırmıştık arkadaşlar ve o zaman demiştim ki size bu ayrımlar edilgen konusunda, pasif konusunda işimize yarayacak. Orayı sadece böyle kısa bir şekilde, hızlı bir şekilde tekrar edeceğim size.
Ee, intransitive verb'lerden bahsetmiştik arkadaşlar. Geçişsiz fiil demiştik değil mi bunlara? Geçişsiz fiilden kastımız neydi bizim Türkçe'de? Neyi kimi sorusuna, neye kimi sorusuna e, cevap vermeyen fiillerdir. Yani kısaca bu fiiller devamlarında obje almazlar. Örneğin arrive fiili. Arrive fiili varmak anlamındadır arkadaşlar. Neyi varmak, kimi varmak derseniz ya da neye varmak, kime varmak derseniz bu soruya cevap alamazsınız. Eşittir. Arrive fiili de devamına nesne almayacağı için e, bu aktif cümlenin pasif halini yapmak mümkün değildir. Örneğe baktığımızda John arrived at the meeting hall. Yani John toplantı salonuna vardı. Bakın burada John özne arkadaşlar. Arrived fiilimiz. Ancak e, fiilimiz devamına bir nesne almamış. Bir e, at the meeting hall ifadesi bir yer ifadesi sadece. Bu anlamda bu cümlenin de edilgen halini, pasif halini e, yapamayız. O zaman e, şöyle de bir sonuca varalım. Zaman zaman e, sorularda bize seçenekler aktif ve pasif olarak sunulacak ve soru ne sorusu olursa olsun, bu bir tense sorusu olabilir, e, modal sorusu olabilir e, ya da gerund infinitive sorusu olabilir, fark etmez arkadaşlar. Seçenekleriniz eğer aktif ve pasif olarak sunulmuşsa size önceliğinizi aktif pasif elemesine vereceksiniz. Ve eğer seçeneklerdeki fiiliniz nesne almayan bir fiil ise, eşittir neyi kimi sorusuna cevap vermeyen geçişsiz bir fiil ise e, ve seçeneklerde bu fiil pasif olarak çekimlendiyse o zaman e, bu seçeneği hemen elemek durumunda kalacağız. Hatırlayacağınız üzere ikinci fiil grubumuz transitive fiillerdi arkadaşlar. Transitive fiillerde devamına obje alan fiillerde ve İngilizce'deki fiillerin yüzde doksan beşi devamına bir nesne alır demiştik. Bu fiiller geçişli fiiller Türkçe'de kullandığımız, diğer bir deyişle neyi kimi sorularından bir tanesine, e, cevap alabildiğiniz fiillerdir arkadaşlar. E, bunlarla ilgili, e, örneklere bakmadan önce de şunu söyleyeyim. Sonuçta devamında obje alan bir fiil söz konusu olduğu için objeyi başa çekerek bu tür dizilimlerin edilgen halini, pasif halini yapabiliriz. Az önce size anlatmış olduğum, e, geçişsiz fiillerde obje olmadığı için, e, geçişsiz fiillerin pasif halini yapmak mümkün değildi. Onları seçeneklerde hemen eleyebilirdik. Ancak burada dikkatli olacağız. Örneğe bakalım. Smith built e, a new bridge. Mesela burada, e, Smith cümlemizin öznesi. Smith inşa etti. Neyi inşa etti? A new bridge. Yeni bir köprüyü inşa etti. İşte nesnemiz burada arkadaşlar. O zaman buradaki subject verb object aktif cümlesinde ben objeyi başa alarak edilgen yapabilirim. A new bridge was built by Smith. Nasıl edilgen yaptığımızı biraz sonra anlatacağım. Burada bir verb iki olduğu için, e, was were verb üç edilgen dizilimi kullanılmış arkadaşlar. Was built by Smith. Hatta by Smith ifadesi de işte Smith tarafından anlamı veriyor. Eylemin kimin tarafından yapıldığını Vermek istediğimizde e, by ile devam edebiliyorduk arkadaşlar. Tabii şuraya dikkat etmek lazımdır. E, sonuçta pasif cümlemizde bir e, edilgen yapı var ve edilgen yapıdan sonra da artık e, bir nesne arkadaşlar gelmemiş. Buraya da dikkat ediyoruz. Ve e, diğer fiil türümüzü hatırlayacaksınız. Detransitive fiillerdi. Yani bunlar arkadaşlar devamına iki nesne alan obje bir, obje iki diyeceğiz. E, Türkçe'de çift geçişli fiiller olarak yorumlayabileceğimiz fiil grubudur. Bu fiiller ise arkadaşlar kimi neyi sorusuna ve kime neye sorusunun her ikisine de karşılık veren, her ikisinin de cevabını aldığımız e, ve biraz da dikkatli olacağımız fiillerdir. Hemen hemen e, genel olarak aynı fiiller üzerinde durdukları için e, en çok kullanılanı mesela give fiilidir arkadaşlar. İşte e, vermek, birine bir şeyi vermek ya da bir şeyi birine vermek olarak da yorumlayabilirsiniz. E, send fiili var, birine bir şeyi göndermek, birine bir şeyi söylemek, birine bir şeyi sormak ya da rica etmek, e, birini ya da bir şeyi e, bir ifade ile adlandırmak, isim vermek, e, birine bir şeyi satın almak, birine bir şeyi öğretmek, e, teklif etmek gibi ifadeler iki nesne alabilen en yaygın fiillerdir arkadaşlar. Şimdi bu tabloda o zaman yorumumuz ne olacak sizce? Eğer fiil iki nesne alıyorsa, iki obje varsa benim karşımda, ben önce obje biri başa çekerek, sonra obje ikiyi başa çekerek bu dizilimin iki tane edilgen halini, pasif halini yapabilirim. Yani bir cümlede kaç tane obje varsa o cümlenin o kadar edilgen e, dizilimi mümkündür arkadaşlar. Eğer bir obje söz konusuysa bir pasif cümle, iki obje söz konusuysa da iki pasif cümle yapabilirsiniz. Hemen örneğimize bakalım. Jimmy gave her a present. Jimmy gave her a present. Jimmy e, verdi, ona verdi. Bakın her burada obje bir arkadaşlar. Neyi verdi? Bir hediyeyi verdi. İki objesini de sağ tarafına almış gave fiili. E, diğer opsiyonumuz Jimmy gave a present to her. Yani hediye verdi, kime verdi? Ona verdi de e, iki şekilde de yapabilirsiniz. Şimdi bizim bu aktif cümlelerimizde iki ayrı obje olduğu için arkadaşlar ben bu aktif cümlenin iki tane pasif halini yapabilirim. E, aşağıdaki A örneğinde bakınız. Önce e, obje bir olan her, doğal olarak her'le başlayamıyorsunuz. She'ye çeviriyorsunuz özne konumunda. She was given, yine burası verb iki olduğu için was verb üç olarak şekillenmiş. She was given a present by Jimmy. Yani ona Jimmy tarafından bir hediye verildi. Bakın obje bir fiilimizin solunda, obje iki fiilimizin sağında. Yani iki nesne alan fiiller bir soluna edilgen olduklarında bir soluna bir de sağına e, nesnelerini alabilirler arkadaşlar. Diğer opsiyonumuzda da eğer e, hediye ifadesini başa çekersek a present was given to her by Jimmy diyebilirsiniz. Yani ona Jimmy tarafından bir hediye verildi. E, ya da bir hediye Jimmy tarafından ona verildi. Yani çeviriler çok fazla değişmiyor aslında. E, vurgulamak istediğimiz objeyi e, başa çekebiliyoruz arkadaşlar pasif dizilimlerde. O zaman e, daha önce de zaten çalışmıştık arkadaşlar bu grupları biz temel kavramlar başlığımız altında. Şimdi pekiştiriyoruz. E, fiilimiz var sadece. Bu fiil obje almayan geçişsiz fiil eşittir. Obje almayan fiiller asla edilgen olmazlar. Asla pasif olmazlar. Eğer herhangi bir seçenekte e, nesne almayan bir fiilin edilgen hali varsa arkadaşlar o seçeneği eliyorsunuz. Onun dışında İngilizce'deki fiillerimizin yüzde doksan beşi idi bir obje alan fiiller. Bu istatistik neden önemli? Her zaman fiilin anlamını bilemeyebilirsiniz arkadaşlar. Yani işte hocam ben fiilin anlamını bilmiyorum, o zaman neyi kimi sorusunu e, nasıl cevabını alacağım diyebilirsiniz çok haklı olarak. Eğer e, anlamını bilmediğiniz bir fiil varsa arkadaşlar o fiile e, nesne alan fiil muamelesi yapın. Yani İngilizce'deki fiillerin yüzde doksan beşi bir nesne aldığı için siz de anlamını bilmediğiniz fiile nesne alan fiil muamelesi yaparsanız e, yüzde doksan beş e, pozitif sonuçlara gidebiliriz. Bir de arkadaşlar devamına iki nesne alan obje bir ve obje iki olarak adlandırabileceğimiz e, çift geçişli fiillerimiz var. Bu tabloda da iki tane edilgen dizilim yapma opsiyonumuz vardı. Evet, şimdiki e, göreceğimiz strateji slaytı aslında en önemli slayt arkadaşlar. İngilizce'deki bütün edilgen yapıları e, bize özetleyen güzel bir tablo burası. İngilizce'de beş tane edilgen çekimleme var arkadaşlar. Aktif ve pasif olarak e, yorumladığınızda. Genel olarak hatırlayın eski bilgilerinizde edilgen konusu anlatılırken, pasif konusu anlatılırken işte bütün tense ve time'lar e, yazılır. Her biri için sağ tarafına edilgen hali yazılır ve bir sürü yapı çıkar. Buna hiç gerek yok. Ee, birkaç genelleme yaptığınızda nasıl pasif çekimleme olduğunu çok rahatlıkla anlayacaksınız arkadaşlar. Şimdi e, şöyle gidelim. E, aktif bir cümlede verb birden bahsediyorduk tense'lerde. İşte o genel gerçek durumlarda, sürekli tekrar eden eylemlerde, düzenli alışkanlıklar gibi tense'lerde, tense sorularında verb bir işaretlediğimiz yapıları Edilgen yaparken, e, edilgen yaparken aslında arkadaşlar be fiili çok önemli. Be fiili aktif halde nasılsa, şimdi aktif halde bu verb bir ya arkadaşlar. Be fiilini de ben verb bir olarak bırakıyorum ve devamına edilgen yapsın diye verb üç alıyoruz. Yani verb bir yapılımızın pasif halleri aslında be verb üç dizilimidir. Be'yi de açtığınız zaman present çekimlemede am is are verb üç ile karşılaşırsınız. O zaman e, geniş zaman dediğimiz, simple present dediğimiz, verb bir işaretlediğimiz dizilimlerde anlam eğer edilgense arkadaşlar artık am is are verb üç yapısını da e, dikkate almamız gerekiyor. Verb ikiyi ne zaman işaretlemiştik hatırlayınız. İşte pointed time in the past'lardan falan bahsediyorduk. E, geçmişte nokta zaman olacak gibi ifadeler vardı. Aslında burada da bir be verb üç çekimlemesi söz konusu arkadaşlar. Be fiilini aynen bırakıyorsunuz. Edilgen yapsın diye de verb üç getiriyorsunuz. Ama be fiilini verb ikide açtığınızda artık karşımızda was were verb üç yapısı var arkadaşlar. Yani aktif cümledeki verb iki, pasif cümlede, edilgen cümlede was were verb üç halini alıyor. Bu iki yapının dışında da genellemelerimize devam edeceğiz. Ee, İngilizce'de devamına verb zero alan bütün yapılar arkadaşlar. X artı verb zero. Genellikle de modal'lardır değil mi? Mesela must verb zero, can verb zero, should verb zero, was were supposed to verb zero, had to verb zero gibi her türlü devamına verb zero alabilen yapıdan bahsediyoruz. Arkadaşlar X aynen kalıyor. Yani e, mesela can verb zero'dan bahsedelim. Burada can aynen kalıyor. E, be fiili az önceki aktif cümlede fiilimiz verb zero'ydu ya. O yüzden be fiili de aynen yalın olarak kalıyor. Ve edilgen yapsın diye devamına verb üç alıyor arkadaşlar. O zaman İngilizce'de devamına verb zero alan bütün yapılar e, edilgen olurken e, be verb üç ile biterler diyebiliriz. Bunun dışında devamına ing alan bütün yapılardan bahsedelim arkadaşlar. Mesela am is are verb ing, was were verb ing gibi yapılardan bahsediyorum. Burada da arkadaşlar x aynen kalır. Mesela am is are verb ing'den bahsedelim. Am is are aynen kalır. Verb ing olduğu için, yani fiil ing aldığı için çok dikkat ediniz. Be fiiline de ing getirmişiz ve pasif yapsın diye devamında verb üç var arkadaşlar. Ee, o zaman x artı being verb üç yapıları e, continuous e, yapıların edilgen halleridir diyebilirim. Bununla beraber arkadaşlar devamına verb üç alan bütün yapılardan bahsedeceğiz. Mesela have has verb üç, mesela had verb üç, mesela will have verb üç ya da past modal'larımızı hatırlayın arkadaşlar. Should have verb üç gibi yapılar. Önemli olan verb üç ile devam etmesi.
X aynen kalıyor arkadaşlar yine. E, fiilimiz aslında be'di ama be fiilini verb üç olduğu için be fiilinin de verb üç halini, yani been dizilimini alıyorsunuz ve pasif yapsın diye de verb üç getiriyorsunuz. İşte genel edilgen yapma mantığı bu arkadaşlar. Fiil aktif cümlede nasılsa be fiilini de ona göre çekimliyorsunuz. Devamına da pasif yapması için verb üç getiriyorsunuz. Yani ing ile çekimlendiyse being yapıyorsunuz. Verb üç olarak çekimlendiyse been yapıyorsunuz. Verb sıfır ise de be olarak, yalın olarak bırakıyorsunuz arkadaşlar. Ee, bu tabloda şöyle tekrar edelim. beş yapı. Eğer X bir cümlenin seçeneklerinde, sorunun seçeneklerinde am is are verb üç, was were verb üç, be verb üç ile biten yapılar, being verb üç ile biten yapılar, been verb üç ile biten yapılar görürseniz arkadaşlar, orada anlam, yapı mutlaka pasiftir.